Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Left dört Dead ikinin e, loading hatasının çözümünü anlatacağım. Öncelikle e, Left dört Dead ikiyi indirdiğimiz klasörü açıyoruz. Burada Razor Init yazan programı çalıştı-, çalıştırın. Bu program bir şeyler yükleyecek. O yüklendikten, o yüklendikten sonra oyunumuzu açmaya çalışalım. Eğer oyun hala loading hatası veriyor ise kayıt girdileri adlı dosyayı çalıştıralım. Kayıt girdilerinde böyle bir şey karşıma çıkacak ve burada evet'e tıklayıp oyunumuza girmeye çalışacağız. Eğer oyun hala aynı hatayı veriyor ise ben size videonun altında bir link vereceğim. O link, linki in-, internetten indirip rar dosyasındaki, e, kayıt girdileri adlı dosyayın altmış dört bit ise sizin, e, işletim sistemi altmış dört bit, otuz iki bit ise işletim sisteminiz otuz iki bit olan kayıt girdilerini, e, rar'dan çıkartıp Left dört Dead iki klasörüne atıyoruz ve, e, kayıt girdileri adlı dosyayı çalıştırın, evet'e basın ve oyununuza girmeye çalışın. Oyun açılması gerekiyor. Bende açıldı. Size kolay gelsin.